Merhaba arkadaşlar, bugün nohut mayası yapacağız. Malzemelerimiz kırılmış bir su bardağı nohut, bir çay bardağı un, bir tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz ve bir kavanozumuz. Nohutumuzu kavanozumuza boşaltıyoruz. Üzerine bir çay bardağı unu ekliyoruz. Ve çok e, sıcak olmayacak şekilde suyumuzu ekliyoruz. Yani kaynara yakın bir sıcaklık olacak bu. iki bardak su ekledik. Tuzumuz, şekerimiz ve tahta bir kaşıkla karıştırıyoruz. Topak kalmayıncaya kadar. Bunu ağzı kapalı bir şekilde bir gece bekletiyoruz. Mayamızın kabarmasını umuyoruz. Ben de bu tarifi ilk defa sizinle beraber yapıyorum. Bakalım neler olacak, göreceğiz. Daha önceden hazır yemiştim ama kendim yapmamıştım. Topak kalmayıncaya kadar karıştırdığımızda ağzını kapatıp bir bezle güzelce sarıp bir köşede bekletiyoruz. Ertesi güne kadar. Evet hanımlar, nohut mayamız mayalandı. Şimdi bunu süzmeye başlayacağız. Ben bunu nasıl yaptım? Dün sardım. Bütün akşam bekledi. Sabah saat on birde mayamı hazırladım. İlk hazırladığım saatte baktığımda fazla kabarmamıştı. Çok az kabarmıştı. Şu kadar falandı. Ben bunu fırınıma altmış dereceye getirdim ve içine koydum. Yaklaşık bir saat kadar beklettim. Bu kadar kabardı. Şimdi bunu süzeceğiz. Umarım içine nohut kaçırmadan süzebilirim. Benim süzgüm biraz küçük maalesef. Bunu süzmek için biraz karıştıracağım ve iki bardak su ekleyeceğim.
Bu koku kimi insanların çok hoşuna gidiyor, kimi insanların gitmiyor ama ben bayılıyorum. Biraz fazla hızlı süzüldü gibi geldi ama ben iki bardak su ekleyeceğim tamamen arınması için mayadan. Suyum ılık. Kabarma işlemine tekrar devam edeceğiz. Eyvah, içine kaçırdım. Ben bunu tekrardan bir süzgeçten geçireceğim. Bunu önce bir kaba alayım. <laughs> Sakar olduğumu ilk videodan beri söylüyorum. Ama artık çok eminim. Hamurumu tekrardan süzdüm. Ve bunu krep kıvamına getirene kadar un ekleyeceğiz. Krep kıvamından bir tık daha katı olabilir. Cıvık bir hamur olacak. Hamurumuzun kıvamı tam olarak şudur. Kekten bir tık daha koyu kıvam. Şimdi bunun ağzını streç filmle kapatıp ön mayalanma işlemi için tekrardan fırınıma koyacağım. Fırınımın derecesi kırk elli arası olacak. O şekilde yaklaşık e, yarım saat, bir saat kadar e, hamuruma bağlı olaraktan yaklaşık şu seviyeye çıkmasını bekliyorum. Yani hamurumdan iki parmak yüksek olmasını bekliyorum. O kadar kabarınca tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuz mayalandı ve e, bayağı kabardı. Hamurumuzu streç filmini açıp yaklaşık bir kilogram kadar olan una ekliyoruz. Bu arada arkada fırınımın sesi geliyor. Fırınımın derecesini hiç düşürmeden e, aynı derecede sabit tutacağım. Bunun için hep birazcık su ekleyip mayamı asla ziyan etmeyeceğim. Şimdi hamurumuzu yoğuruyoruz. Şu kaşıktan bir kurtaralım.
İçinde yaklaşık bir kilogram kadar un var. Mayamız çok güzel ve doğal, organik bir maya olduğu için çok güzel mayalanacağına eminim. Hamurumuzun biraz cıvık olması gerekiyor. Ve yoğurarak özleştirip glutenin açığa çıkmasını sağlamamız gerekiyor ki hamurumuz dışarıdaki marketlerdeki ekmek hamurları gibi kabarık, puf puf olması için. Hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Mümkün olduğunca çok yoğurmak, hatta tamam artık oldu dedikten sonra bile bir beş dakika daha yoğurmak gerekiyor ki elimizde bu arada suya batırmamız gerekiyor ki hamurumuz cıvık olduğu için elimize yapışmaması için. Yani pürüzsüz bir hamur kıvamı elde etmemiz gerekiyor ki benim hamurum henüz bu kıvama daha ulaşmadı. Ulaşana kadar devam ediyoruz.
Böyle çekince esneyip kopmaması gerekiyor. Aşağıdan yukarıya doğru ve yumruklayarak. Hamurumuz böyle bir kıvam alacak. Cıvık ama akmayan bir kıvam. Şimdi hamurumun ağzını tekrardan kapatacağım ve fırında tekrardan elli beş altmış derece arasında mayalanmaya bırakacağım. Yalnız üzerinin kapalı olmasına dikkat edeceğim bu dönemde, çünkü kurumaması için. Hamurumuz çok güzel bir şekilde kabardı. Şimdi bunu zeytinyağı ile yağlanmış tepsimizin içine boşaltıp pişirmeye alacağız. Piştikten sonra görüşürüz. Şimdi size ekmeğimin son pişmiş halini göstereceğim. Ben iki yüz elli derece fırında yaklaşık kırk beş dakika ile otuz dakika arasında pişirdim. Bu fırına göre değişiyor. Ekmeğimiz böyle yumuşacık. Ve fırından çıkardıktan sonra e, üzerini sıcak bir havluyla kapat, kapattım ve üzerine e, elimle şöyle şu şekilde su serptim. Kabuğunun birazcık yumuşaması için ve biraz sert ama şu an bayağı yumuşak oldu kabuğu da. Ve bol delikli. Hamurumuz güzel kabarmış. Tadı da enfes olmuş. Şöyle azıcık bir tadına baktım. Harikaydı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuz ekşi maya üzerine olacak.